Merhaba sevgili teraziler. Bugün 28 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Duygularınızın ön plana çıkabileceği bir gün içerisindesiniz. Ay sizin burcunuzda ilerliyor bugün. İletişimlerinizdeki açıklık sayesinde de sevdiğiniz insana duygularınızı rahatça açabilir, İlişkinizin duygusal boyutlarını tartışabilirsiniz. Bu kendi iç dünyanızı da daha iyi tanımanızı sağlayacak. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 28 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay Terazi burcunda ilerliyor. Terazi burcundaki Ay özellikle ilişkilerde denge ve uyum arayışına dikkat çekiyor bugün. Jüpiter-Venüs arasındaki karşıtlık sevgi, aşk ilişkilerinde ve maddi paylaşımlarda bugün beklenti ve taleplerimizi arttırabilir. Karşımızdaki kişiye karşı çok cömert davranabilir, abartılı duygular içerisinde olabiliriz. Venüs-Merkür arasındaki sekstil açı ve Merkür-Jüpiter arasındaki üçgen açı ise iletişim konularında başarı veriyor. Bu durum ilişkiler adına verimli ve güzel gelişmeler yaratabilir. Bugün aile, kadın, çocuklar, gelenek ve görenekler, aşk, sevgi ve cinsellik üzerine daha fazla haber duyabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Uranüs karşıtlığı ve Venüs karesi biraz baskı yaratan, ani, zorlayıcı durumlara neden olabilir. Özellikle öncü grup burçların Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının özellikle akşam saatlerinde daha dikkatli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.